Herkese merhaba arkadaşlar. 17 Ocak Pazar İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 7 tane arkadaşlar koşunun olduğu bir program var. İkinci koşuyla beraber saat 2.30'da da İzmir'in arkadaşlar altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkaracağım. Yine size tuttuğunuz safkanları da arkadaşlar ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı gündüz koşacak ki akşam programında Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da arkadaşlar bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Adana, gündüz arkadaşlar İzmir koşacak. İzmir'in de arkadaşlar altılısı ikinci koşuyla beraber saat 2.30'da başlamış olacak. Maiden bir koşuyla arkadaşlar altılı başlıyor. 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle 2 tane safkandan biraz daha ön plana çıkaracağım ki bunlardan biri arkadaşlar 6 numaralı Tunç Star olacak gibi Yonaguska yavrusu olan safkan Barış Kurdu idaresinde koşacak. Bugün için ben etkili bir koşu bekliyorum. Safkan'ın son yarışlarındaki performansının bu grup için sanki yeterli gibi görüyorum. Dediğim gibi etkili jokeyi Barış Kurdu idaresi start alacak olan safkanın bugün için müsait grubu değerlendirmesini bekliyorum. Özellikle yarış içinde takip edeceğim safkan olacak. Yani 6 numaralı Twin Star'dan etkili güzel bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise 3 numaralı Koç Volkan arkadaşlar yine Nevzat Avcı idaresi start alacak olan safkandan yine iyi bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Yani 6 ve 3 numaralı safkanlar günün ilk ayağında arkadaşlar benim için biraz daha öncelikli. Daha sonrasında yine tuttuğunuz safkanlar varsa günün ilk ayağına arkadaşlar eklemeye çalışalım. Ama dediğim gibi 3 ve 6 muhakkak bulunsun diyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Arapları 1900 metre mesafe kumda startı alacağı bu koşuda 8 tane safkanın katılımı olacak ki günün bence en dengeli, en zor koşularından biri arkadaşlar. Tabi burada 3 numaralı Özü Doğru bir ateş topu yavrusu olan safkan etkili pedigrisiyle dikkat çekiyor. Mustafa Çiçek idaresi start alacak olan safkanın son yarışlarında kendini bulduğu da söylenebilir. Bugün için bu grubu değerlendirecektir. Mustafa Çiçek'le beraber çok şanslı gözüküyor. Rakibhanesinde yine son startında çok etkili bir koşu beklediğim, aslında güzel koşsa da yarışı kazanamayan 5 numaralı Akkuş Bey. O gün için starttan ikinci ayrılmıştı yarıştan. Bugün için daha etkin olacaktır. Kadir Tokaçoğlu idaresinde yine kazanma şansını yüksek gördüğüm safkanlardan biri. 4 numaralı Gözyaşı Otu, 8 numaralı arkadaşlar Gölge Kral gibi safkanların ben yine kuponlarda bulunmasının doğru olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle 3 numaralı safkanı rakip ön planda görsem de rakip hanesinde 5, 4 ve 8 numaralı safkanlardan yine iyi koşu gelecektir günün ikinci ayağı için. Hatta varsa dediğim gibi bu dengeli koşu için tuttuğunuz safkanları eklemeye çalışalım.
Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te bir koşu izleyeceğiz ki dişilere has olacak bu koşuda 4 ve yukarı Arapları 1900 metre mesafe kumda start alacağı bu koşuya 7 tane safkan katılıyor. Ben en azından bu grupta arkadaşlar 2 tane safkanı gruptan biraz daha ayırdım ki bunlardan biri 2 numaralı Kuğu Güzeli. İlerlemiş yaşına rağmen bu mesafeleri iyi koşan kısraktan ben iyi bir yarış bekliyorum. Handikap 15 olacak bu koşudan ben etkin bir yarış yapmasını mesafe uyumuyla beraber yarın için bu grubu arkadaşlar ağır kilosuna rağmen etkin bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Rakibhanesinde ise 3 numara Ateş Adası, yine Gökhan Kocakaya idaresi start alacak olan safkanla ben yine etkili güzel bir koşu gelmesini bekliyorum. Bu iki safkan dediğim gibi ben de biraz daha öncelikli, yani 3 ve 2 numaralı safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz safkanlar eklenebilir. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 bir koşu koşacak ki bir kordon koşusu olarak koşacak olan bu koşu arkadaşlar 1600 metre mesafe kumda start alacak olan 6 tane safkanın bir araya geldiği bu koşuda ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da bilindiği gibi hemen hemen her koşusunda özellikle üstüne durarak bahsettiğim 4 numaralı Onar Bey olacak. Mehmet Kaya idaresi start alacak olan safkanın ben önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bu tarz grupları arkadaşlar çok kolay geçmesi gereken çok yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum dediğim gibi. Safkan özellikle zaten uzayan mesafede daha etkin koşacaktır ki bugün içinde aslında orta mesafe denilebilecek bir mesafede koşuyor. 4 numaralı Onar Bey'in arkadaşlar ben Mehmet Kaya idaresinde bugün için müsait bulduğu bu grubu değerlendireceğini, kalitesini ortaya koyarak iyi bir yarış çıkarmasını, hatta gün dediğim gibi arkadaşlar günün bu ayağının kazanan safkan olmasını bekliyorum. Ben günün 4. ayağında 4 numaralı Onar Bey'den iyi bir koşu gelecektir. Kuponla da arkadaşlar rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te koşacak 5, 4 ve yukarı İngilizler arkadaşlar 1900 metre mesafe kumda start alacak 7 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu. Yine son startlarında birçok kez bir araya gelen, hemen hemen her yarışında da etkin bir yarışlar koşan ilk 3 tane safkan arkadaşlar, yani 1 numaralı Baydöker, 2 numaralı Kognarsan ve 3 numaralı Dark Orman arkadaşlar bu 3 safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum. Yani 1, 2 ve 3 numaralı safkanlar ayrımsız olarak kuponlarda bulunması doğru olacaktır günün bu 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz ki 1900 metre mesafe kumda startı alacak 8 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu için son yarışlarındaki etkili performanslarıyla ve pedigreleriyle dikkat çeken iki tane safkan var arkadaşlar. Bunlardan biri 1 numaralı Bekokolos arkadaşlar. Victoria Gallop yavrusu olan safkan, etkili bir pedigrisi var zaten. Kadir Tokaçoğlu idaresi start alacak olan safkanın son ikinciliği de oldukça başarılıydı. Bugün için bu grupta etkili koşacaktır. Rakip hanesinde ise 4 numaralı King of İstanbul arkadaşlar. Yine Victoria Gallop yavrusu olan safkan Etkili pedigrisiyle dikkat çekiyor. Mehmet Kaya idaresinde yine kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani 1 ile 4 numaralı safkanlar bende çok öncelikli. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine takip ettiğiniz safkan varsa günün son için arkadaşlar değerlendirilebilir. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese yarın için arkadaşlar bol şans diliyorum.